Evet, böyle bir aparat gördüm. Bunu hemen almak istedim. Bulaşık süngerinden daha hızlı temizlik yapıyor dediler. Daha güzel leke çıkarıyor dediler. Ama ben bir denemek istiyorum. Bakın deniyoruz. Üzerine deterjanlar döktüm. Şimdi bu şekilde temizliğini yapıyoruz. İyicemen silelim, silelim, silelim iyicemen. Bakalım çıkarıyor mu? Sanki pek de çıkarmıyor gibi. Sünger de zaten bu kadar çıkarıyor. Zaten bir de böyle dokusu çok sert. İnsanın elini ağrıtıyor sanki. Pek beğenmedim sanki. Bir tane durulayalım tenceremizi hemen. Bu benim kızartma tavamda 10 yıllık. Evet, bakıyoruz. Maalesef pek de çıkarmamış. Az çıkarmış, çıkarmış ama az olmuş. Pek beğenmedim. Yok, olmamış. Bunlar mesela çıkmamış. Bunların çıkması lazımdı. Burada da aynen olmamış.